Bir de Çanakkale Lapseki'ye uğrayalım efendim. Bir okul müdürü, e, aynı zamanda öğretmen, sosyal medya hesabından özel hayatında içki içerken bir fotoğrafını paylaştığı için görevden alındı. Eğitim İş Sendikası karara kayıtsız kalmadı. Duruma tepki gösterdiler. Biz de yakından takip edeceğiz. Çünkü biliyorsunuz kimi ünlüleri gördünüz. Masada her şey var. Bir tane de eksik var. O eksiğin ne olduğu belli. İşlerini yürütmek istedikleri için gizledikleri kimi şişeler oluyor efendim. Şimdi memur e, bir bakıma okul müdürleri, öğretmenler eğitim yönüyle herhangi bir sakıncalı hareket yapmışlar mıdır, yapmamışlar mıdır? Bu hesaplanır. Buna göre notları verilir. Buna göre müfettiş derecelendirmesinden geçerler. Ama masada ne olup ne bittiğiyle, özel hayatıyla da kimsenin ilgilenmemesi gerekir. Alışmamak lazım böyle şeylere.
Okul müdürü içki içtiği görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı, görevinden uzaklaştırıldı.
Yaşam tarzına açıkça müdahaledir. Bu kamu görevlisine senin özel hayatında ne içeceğini, ne yiyeceğini, ne giyeceğini, ne konuşacağına, ne okuyacağına, kısacası senin adına her şeye ben karar veririm demektir. Benim istediğim gibi yaşamaya mecbursun demektir.
Çanakkale Lapseki'deki okul müdürünün görevden alınmasına Eğitim İş Sendikası tepki gösterdi.
Bakanlığa sormak istiyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda anayasa yerine belli bir siyasi veya dini kurallar mı esas alınmaktadır?
Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi.
Bu hukuksuz uygulamaya imza atan tüm ilgililer hakkında suç duyurusunda bulunacağız. Bu haksız görevden alma iptal edilmedikçe tüm örgütlü gücümüzle eylemlik sürecini başlatarak karşı koyacağımızı buradan bir kez daha ilan ediyoruz.